Soru biraz evet dediğiniz gibi.
Gözleri parıl parıl parlayan rakipleriniz var.
Evet <laughs> biliyorum.
Çok fazla böyle ayaklarımızın yere basmasına gerek yok.
Evet. Hı hı.
Eminsek risk almaktan korkmayalım.
Tamam.
Şimdi Fransızca kökenli bir kelimeyi bulmaya çalışacaksınız efendim.
Tamam.
Şöyle sorulmuştur kendileri. Diyor ki seçkin, güzide, mümtaz bu sözlerin Fransızca kökenli eş anlamlısı. Yine dilimizde kullanılıyor.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Seçkin, güzide.
Seçkin, güzide, mümtaz.
Fransızca.
Fransızca kökenli bu dört harfli kelime. Durduk.
Elit.
Elit oh. üç yüz puan daha kattı efendim kasaya. beş yüz oldu kasa. Gayet güzel. Emin adımlar derler ya, işte <laughs> aynen bu metot için kullanılabilir. Şimdi bir bilgi sorusu efendim biyolojiyle ilgili. Belki K P S S'ye hazırlanırken çözmüşsünüzdür böyle bir soruyu. Gelsin lütfen. Demiş ki bir organizmayı canlıyı oluşturan en küçük birlik.
Bir harf alayım.
<clears throat> Buyurun.